yirmi yedi Temmuz Perşembe Yeni Şafak yazarı Faruk Aksoy yazısı. MİTçi Adil Öksüz'ü FETÖ'cü hakim mi salıverdi? Fethullah Gülen, Adil Öksüz'ün Türk istihbaratıyla ilişkisi var ya da olabilir demiş. Yahu bu adam sahiden şeytan. Şu açıklamanın zamanlamasına bakar mısınız? Adil Öksüz'ün Almanya'da olduğuna dair tartışmalar başlayınca hemen devreye girdi, ön aldı, aklınca hedef saptırdı. Nasıl yani? Şimdi Almanya kanlı bıçaklı olduğu Türk istihbaratının bir elemanına, yani Adil Öksüz'e ev sahipliği mi yapıyor? Peki Adil bu izni alabilmek için ne demiş olabilir ki Almanlara? Biz aslında MİTçiyiz. FETÖ'nün devlet içindeki devletini ortaya çıkarmak için dümenden bir darbe tezgahladık, siz de çaktırmayın mı dedi. Ne dedi acaba? Almanlar da bizim C H P'liler gibi darbeye inanmıyorlar ya, aslında tatmin olmaları için müthiş bir fırsat var ellerinde. Adil MİTçiymiş nasıl olsa, konuştursunlar onu, düzmece darbeyi itiraf etsin, her şey aydınlansın. Bu MİTçi Adil, darbenin başarısız olacağı anlaşılmasına rağmen Akıncılar'da niye beklemiş sabaha kadar, onu da söylesin. MİTçiymiş, görevini yapmış, FETÖ'yü harekete geçirmiş, işi bitirmiş, neden sessiz sedasız esas görev yerine, yani MİT'e ya da başka bir yere gitmemiş de üstelik bir de gözaltına alınmış. Oradaki diğer darbecilerden biri bunun MİT ajanı olduğunu falan anlasa kafasına iki kurşun sıkmaz mı? Bu Adil'in yüreği kaç okka çekiyor? Neyi beklemiş? Kimi beklemiş orada? Bunları da anlatsın, aydınlatsın darbeyi. Gerçi darbe başarısız olduğu için kimin kimden olduğunu, kimin nereye çalıştığını henüz tam olarak bilemiyoruz ama FETÖ'nün meşhur gazetesinin reklamında dediği gibi gerçekler zamanla anlaşılır nasıl olsa. Şayet bu darbe başarılı olsaydı hiç tahmin edemeyeceğiniz ekipler, gruplar, merkezler, operasyon çocukları Yurtta Sulh Konseyi'nin arkasında saf tutacaklardı. Bunu herkes biliyor, değil mi? on beş Temmuz gecesi bazı ülkelerin büyükelçiliklerini arayıp gidişata göre tavır belirlemeye çalışan nice kuyruklu kalemler, dosyacılar, yetiştikleri ve piyasaya salındıkları merkezin darbesini mi sahiplenmeyeceklerdi? Kimin nereye sığınacağını herkes az buçuk tahmin edebiliyor, değil mi? Bakın şimdiden söylüyorum. Fethullah Gülen iki bin on dokuz seçimlerinden önce birçok önemli isim hakkında inanılmaz iddialarda bulunacak, planlarını buna göre yapıyor. AK Parti'yi kendisi üzerinden tartışmaya açacak, ön hazırlıklarını görüyoruz bunun. Son zamanlarda bazı yabancı ajanslarda Türkiye siyasetinin en ağır isimleriyle ilgili çıkan Fethullah Gülen'le görüştüler haberleri tesadüfi haberler değil. Adil Öksüz MİTçidir meselesi çok önemli. Bu bir yöntem artık. Fethullah Gülen buradan devam edecek, daha fazla itibar suikastı yapacak bundan sonra.
Darbeyi Amerikan istihbaratıyla beraber kendi planladı, kendi yönetti, başarısız olunca da muhalefeti kontrollü darbe söylentisiyle toparladı, karanlık ihanetine yeni sorularla alan açmaya başladı. Kontrollü darbe savını güçlendirmek için her türlü soru soruluyor ama Adil Öksüz'ü salıveren tutuklu hakime sana bu emri kim verdi, bu adamı bırakmanı kim istedi diye sormak kimsenin aklına gelmiyor. Gitsin özel bir ekip tekrar sorgulasın o hakimi, emri kim vermiş çıksın ortaya. Madem Adil Öksüz MİTçi, o zaman onu salıveren hakim de FETÖ'cü olamaz değil mi? Eee FETÖ'cü değilse her ota muhalif olan ulusalcılar o hakimin tutukluluk haline niye itiraz etmiyorlar ki? Adil MİTçiymiş, ben de K G B ajanıyım zaten.